Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebi'l ummi ve ala alihi ve sahbihi.
Allah'a inandığını zannedenlerin yanlış bildiği beş meseleden beşincisi, Allah'ın insanda bir parçası, bir cüzü vardır. Ruh, Allah'ın ruhu vardır diye bilmek, inanmak, böyle söylemek. Evet, böyle bilmek yanlıştır, batıldır. Hatta ruhla Kur'an'ın bağlantısı, bedenle dünyanın bağlantısı on yedi on sekiz tane attık e, YouTube'a. İnşallah izleyelim seri olarak. Çok kıymetli ilimler. E, kardeşlerim bir kısmı beni aradılar. Dediler ki hocam biz bugüne kadar bir bilgi vardı bizde. Bu yanlışmış. Nedir o? Allah'ın bir parçası insanda var bilgisi. Bu yanlıştır. Tabii. Kavaidül Akaid'de e, akaidin temelleri dediğimiz konu çok önemli. Allah'ın cüzü yoktur. Allah madde değildir. Parçalanmaz. Mekandan münezzeh işte bu akşam anlattığımız gibi. Evet. Böyle inanmak, böyle bilmek batıldır, yanlıştır. Bu yanlışa Hristiyanlar düşmüşler. O yüzden haşa İsa Aleyhisselam için Allah'ın onda bir parçası vardır, ruhu vardır. O zaman İsa Aleyhisselam Allah'ın oğlu demişler. Çünkü bir babanın evladında parçası vardır. Allah'ın da e, İsa Aleyhisselam'da bir parçası olduğuna inanırsan haşa Allah'ın oğlu dersin ona. Sade buradan dememişler tabi. Başka meseleler de var. Yani bir şeyden dememişler. Bilmek lazım bunları yani. Bunlar nasıl tongaya düşmüşler? Çok akıllı adamlar Hristiyanlar. Teknik bakımından tabii. Aklı maaş var onlarda. Dünya geçimini düşünüyor. Aklı hayat yok. Ahireti düşünmüyorlar. Allah hepsine hidayet etsin inşallah. Ne diyelim abi? Evet. İşte Allah, Allah'ın yani İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur dediler haşa. Tövbe suresi otuz numaralı ayet bu mevzuyu anlatıyor. Benim konum o değil. Hristiyanlar ruh Adem Aleyhisselam üflendiği gibi İsa Aleyhisselam'da da üflendi. Biliyorsunuz Adem Aleyhisselam'a e, Mevla Teala فَاِذَا سَوَّيْتُهُ فَنَفَحْتُ ف۪يهِ min ruhi ayet var Kur'an'da. Hicr suresinin yirmi dokuz numaralı ayet. فَاِذَا سَوَّيْتُهُ Adem Aleyhisselam düzelttiğimiz zaman, düzenlediğimiz zaman, tesviye ettiğim vakit, evet. Fenefahtü, ben üfürdüm, üfledim. Fihi, onun içine. Neden? Min ruhi, ruhumdan diyor Hazreti Allah.
Bizim de Kur'an'da böyle ayet var. İsa Aleyhisselam'la ilgili ruhu üflendiği ayette var. Anlattım işte onu. Nerede o? O da var. Kur'an'da ayet var. O, o orada. Buraya yazmamışım ama yani evet. Ya Allah Adem Aleyhisselam düzenlediğim, düzelttiğim zaman ona ruhumdan üfledim dedi. Yarattığım ruhu beden bedene ulaştırdım demektir bu. Ruh mahluktur. Ruh Allah'tan bir cüz değildir. Allah'tan bir parça değildir. Halakallahu Adem'e ala suretihi. Eğer sen bu hadis-i şerifi takvim yaprağından veya bir yerden hocasız okursan manaya bak. Allah Adem Aleyhisselam'ı kendi sureti üzere yarattı. Türkçe'de bu mana çıkıyor. Ne anlıyorsun? Allah'ın sureti haşa insana geçti manası var. O yüzden hocası olmayan hocası şeytandır. Fespese verir sana, bu böyle değil böyle der. İlim de yok sende. Nasıl bileceğim bunu? Nasıl anlayacaksın onu? Nasıl idrak edeceksin o zaman? İşte telefon edenler oradan etti. Biz dediler Allah'ın insanda bir cüzü bir parçası olduğunu zannediyorduk. Yıllardır böyle inanıyorduk. Arayan adam kırk yaşında. Eyvah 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 eyvah. Bu toplumdaki bu hastalığı, bu itikat bozukluğunu bildiğim için anlatıyorum bunları. Tabii bu benim yarattığımla olan bir şeydir. Yoksa ne üfleme fiili var ne de üfleyen fail var burada ya. Peki ya Rabbi, bu ayette Hicr suresinin yirmi dokuz numaralı ayetinde kelam sıfatı Kur'an'ında bize neden böyle bir şey ifade ettin sen? Sizin anlayacağınız bir dilde, manada üfleme fiiliyle sizin aklınıza sunuyor Hazreti Allah anlayalım diye. Yoksa üfleme de yok. Üfleyen fail de yok. Allah bir şey üfler mi ya? İşte yanlış mana verirsen, mealden okursan bunu yanlış anlarsın. Tabii. Yoksa Allah'ın bir cüzü bir parçası insanda yoktur. Haşa. Allah Adem Aleyhisselam kendi suretinde yarattı ne demek? Subiti sıfatların sekiz tane sıfat verdi ruhuna. Koydu. Allah'ın parçası olmaz. Haşa. Allah cüz değildir. Madde değildir ki parçası olsun. Evet. Bir de Hristiyanlar şuradan düştüler bir tongaya. Bak şimdi burası da önemli. Sade bundan değil. İki tane delilleri var zaten onların. Bir tanesi de şu. Bir gün İsa Aleyhisselam, yani Hristiyanlar var ya, İsa Aleyhisselam'ın mucizesini İsa Aleyhisselam ölüleri diriltiyordu. Ölmüş bir varlığı, insanı ayağa kaldırıyordu ya. Kum biiznillah diyerekten. Onun duaları var tabi. O dualar yapılıyor. Ya hayyu ya kayyum ya hayyu ya kayyum. Tabi ya hay. Dirilten Hazreti Allah. Tabi. Peygamberlerde mucize, evliyada keramettir bu. Bu böyle biline akaittir bu. Evet. Haşa ölüleri dirilttiği için de mucize olduğu halde haşa Allah'ın oğludur dediler. Bir gün İsa aleyhisselam bir kasabaya, bir şehre girdi. Havarilerle beraber. O şehre girdi. Dedi ki buranın yetkilisi, buranın e, etkilisi kimdir? Onları bir toplayın. Eşraftan, o şehrin eşrafından en e, üst düzeydeki insanlar toplandılar. Diğer insanlar da geldi. Dediler ki sen kimsin? İsa Aleyhisselam'a. Ben bir peygamberim dedi. Sizi Allah'ın yoluna davet etmeye geldim. İrşat için geldim. Davet için geldim dedi. O kasabanın o eşrafı e, <clears throat> üst düzey adamları İsa Aleyhisselam'a sordular. Dediler ki sen peygamber olduğunu iddia ediyorsun ama peygamberliğinin bir alameti, bir delili, bir hücceti var mı? Var dedi İsa Aleyhisselam. Bize göster dedi o zaman şehrin ahalisi, halkı. Herkes görsün. Ölüleri diriltirim dedi. Allah'ın izniyle tabii. Tamam dediler. Mezarlığa gel. O şehrin mezarlığına geldiler. Şimdi mezarda bir takım ölüler var ama oradaki toplanan halk e, kendilerinden otuz yıl evvel ölmüş adamı bilmez. Çok enteresan, o günkü topluluğun bir hafta veya on gün içerisinde ölen o eşraftan olan bir adamın adamın oğlu on üç yaşında vefat etmiş. Bütün halk, topluluk, eşraf hepsi biliyor. İsa Aleyhisselam dedi ki hangi ölüyü dedi, hangi ölüyü dirilmesini istiyorsunuz? Bana gösterin dedi. Ondan sonra karar verdiler, istişa, istişare yaptılar kendi aralarında. Dediler ki falanca zatın dedi yavrusu vardı, çocuğu vardı on üç yaşında. Evet. Onu gösterelim çünkü buradaki halk onu biliyor, tanıyor. Herkes biliyor onu on üç yaşında. on iki on üç yaşında genç oğlan. Ondan sonra dediler ki bak bu mezar yenidir. Daha toprağı belli. on gün olmuş, bir hafta olmuş. Evet. Buradaki ölüyü diriltiyorum dedin ya sen. Dirilt dediler.
Aman ya Rabbel Alemin. İsa Aleyhisselam Allah Teala Hazretlerinin isimlerini, sıfatlarını, vasıflarını zikretti. Kum dedi biiznillah. Kalk Allah'ın izniyle. Kabir nasıl yarıldı arkadaşlar? Çatır çatır. Bütün ahali, bütün şehir görüyor. Aman ya, ses de böyle. O gencecik çocuk, on üç yaşındaki yavru kalkıverdi ayağa. Esselamu aleyküm ya ruhullah. Ey Allah'ın şanlı peygamberi, sana selam olsun dedi. Ölü İsa Aleyhisselam peygamberliğine vallahi şahitlik etmiştir. Bütün halk şaşırdı. Heyecan doruk noktada. İsa Aleyhisselam da çocuğa şaşırdı. Nesine şaşırdı biliyor musunuz? on üç yaşındaki çocuğun bütün saçları tek bir kıl tanesi kalmadan hepsi beyaz olmuş. Yavrum dedi, evladım dedi. Sen dedi ufacık bir çocuksun. Evet, senin bütün saçlarının simsiyah olması lazım. Bu beyazlık nereden geldi, nereden yapıştı sana, nasıl oldu bu dedi. Ey dedi Allah'ın şanlı peygamberi, sen öyle bir dua ettin ki kabirdeki bütün ölüler ben de dahil olmak üzere kıyamet koptu zannettik biz dedi. Korkudan dedi saçlarım beyaz oldu benim. Kıyamet koptu zannettik. Aman ya Rabbel Alemin. Çatırdadı dedi bütün kabirler. Bütün kabristanlık titremiş. Ne demek ya? Ölü diriliyor arkadaş. Ölü ölü. Bunu dirilten Hazreti Allah'tır. Gerçek fail odur. Peygamberler mucize gösterirler. Evliyalar keramet gösterirler. Bu böyle biline. Allah'ın izniyle. Evet. Saçları bembeyaz olmuş. Ya Ruhullah dedi, ey şanlı peygamber. Biz zannettik ki kıyamet koptu. Mahşer düzenlendi. Hesap var, kitap var. Oldu, öyle oldu zannettik biz. Bizim haberimiz yok. Biz yatıyoruz burada. Ölünün nereden bilsin ne zaman kalkacağını? Elhamdülillah koca şehir bu mucizeden sonra elhamdülillah tevhid dinine intisap ettiler. Ne büyük işler arkadaşlar. İşte Hristiyanlar ölüyü ancak Allah diriltir diye biliyorlar. Bu da olsa olsa dediler Allah değil ama evet haşa Allah'ın oğlu dediler o yüzden. Onun için anlattım bunu. İki sebepten dediler böyle. Bu tongaya düştüler. Neden? Ulema diyor ki Hristiyanların bu durumuna Allah onlara oğlum var demedi, hanımım var demedi, kızım var demedi, benim parçam var demedi. Bunlar nereden uydurdular bunu? Kitaplarını okumadılar. Tevhid kitaplarını okumadılar. Vahiy kitaplarını okumadılar. Dinden uzak yaşadılar. Bu hale şeytan düşürdü onları.
Cahil sofu şeytanın maskarasıdır sözünü duymadın mı sen mübarek insan ya? İlim sahibi olun, bilgi sahibi olun Allah'ın izniyle. Rabbim sizi inşallah ilim sahibi etsin inşallah Rahman. İnşallah efendi kardeşler sohbetlerimiz devam edecek. YouTube'da takip edin. Abone sayımızı arttıralım. Bu, bu ilimleri, bu bilgileri, hüccetler ve delilleri, Kuran ayetleri bunlar. Akaid var, fıkıh var, tasavvuf var, tefsir var, hadis var. Bunları ulaştıralım, insanlara kavuşturalım. Zira o insanlar ilimsiz olurlarsa Hristiyanlar gibi, başka Yahudiler gibi, başka sistemlere inanırlar, görüşlere inanırlar. Bozuk fikirler, şeytan onlara efendim fespeseyle e, onlara fısıldar. Fısıltı, fısıltı. Şeytanın başka bir şeyi yok. O fısıldar. Kulağına gelir fısıldar. İçimden bir ses geldi o. Sen de din yoksa nasıl anlayacaksın onu be adam? Nefis var, şeytan var. Allah'ım şeytanlaşmış insanlar var. Allah'ım onların şerrinden bizleri ve bütün mümin kardeşlerimizi ve bütün insanları muhafaza et, koru ya Rabbi. Sohbetimizi bütün kalplere tesirini halk eyle. Bütün ümmeti Muhammed'in istifadesine ya Rabbi sunalım, sunuyoruz ya Rabbi. Sen onlara ulaştır, kavuştur ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli aleyhi ve sellem. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Amin amin. Allah kabul etsin. Allah tekrar nasip etsin inşallah Rahman.